Gördüğünüz gibi bir abimiz bunları yapıştırıyor. Kendine eş arıyormuş. Ama şurada. Görüyor musunuz? Hiç şey yapmıyor. Kaç yaşına gelmiş adam. İlan yapıştırıp kendine eş arıyor.
Şöyle gel, şöyle gel. Bak bak adama bak. altmış yaşındayım.
İsim soy isim?
Ferhat Kara. Direklere ilan kağıdı yapıştırdım evlenmek için. Telefon elektrik direklerine şey yap, afiş yapıştırdım. on seneden beri arıyorum. Bulamadım.
Bu yapıştırdığınız afişlerden dönüş oluyor mu size?
Arada sırada oluyor. Düzgün birileri aramadı. Evet. Kapalı eş arıyorum. Afişimde eşim öldü, Allah'a inancı olan tesettürlü bayanla evlenmek istiyorum. Arayan soran oluyor.
Görüşüyor musunuz onlarla?
Ee, onlarla görüşmüyorum. Düzgün birileri aramadığı için görüşmüyorum. Ee, eşim kapalı olacak, namazlı niyazlı olacak, başka bir isteğim yok. Şu an aradığım çıkan şahıslardan iyi düzgün birileri çıkmadı. Afişlerimi okuyorlar, memnun oluyorlar aradığım için. Düzgün eş aradığım için memnun oluyorlar. Düzgün eş aray- arayıncaya kadar devam edeceğim. Bulamadım. O günlerden beri arıyorum. on sene oldu, öleli, eşim öleli on sene oldu.